Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ın Minecraft'ın daha fazla arkadaşlar. Ben Okan arkadaşlar. Bugün beraber ne oynayacağız? Bugün Dragon oynayacağız. Dragon'dan kaçacağız. Yani şimdi adını bilmiyorum bunun tabi ama Dragon'dan kaçış arkadaşlar. Bildiği gibi ücretsiz Jobart. Bakın bunu alıyoruz ama ben sizin için bunu almak istiyorum. Ok. Ok yap da bir, bir şey olur. Ha. Seçtim işte bir şey. Gemsim gitti. Şöyle zırhım oldu. Bu sefer yay verdiler bana. Balta yerine. Ama hızlan, hızlanabiliyor muyuz bilmiyorum. Ama iki bin gemsim girdi bana. Şöyle ha, ep atabiliyor. Ep atamıyor muyum? Tam ep atabiliyormuşuz. Ama hızlanamıyoruz arkadaşlar. Yani arada oklar böyle geliyor. Gelmesi çok güzel. Ok atıp bana gelmemesini sağlayacağım onlara gerçekten de. Burası bence şimdilik çok müthiş bir alan olabilir. Allah bana bakarlarsa ölürler. Aa, yine oyun droplandı. Hı, kardeş ben de geliyorum. Sabır. Sabır sabır. O değil arkadaşlar, burada beş kişi olduk ya. Suya bakmayıp aslında şuradan böyle. Evet, burada duracağım ya. Yakışıklı. Oyun niye droplanıyor? Lan oklar gitmiyor ya. Oha oha hop güm. Tamam tamam, güzel güzel güzel. Yaşıyoruz yaşıyoruz. Altımızda su var mı? Var. Oha, ok burada kaldı. Bug kes. Ya böyle bug olur mu bir serverde ya? O değil, yanındaki herkes gitmiş. Ama bayağı bir yaşayan var. Arkadaşlar Faruk'a şimdi yani biraz önce şey aldık. Hmm, neydi bunun adı? Premium aldık. Biraz önce yani işte beş dakika önce aldık. Bu videoda dahil etmedim ama diğer videolarda kesinlikle dahil olacak. Yani buna söz veriyorum. Tabii Faruk, oh, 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 oh. Sakin ol, sakin ol. Ağzına sıçtım. Ağzına sıçtım. Şu adamın yerini çok beğendim bu arada. Şu kardeş de iyi yer kapmış harbi. Çıkamıyoruz oraya. Aşağıya da yavaş yavaş bakayım. Oo, aşağımız su kalmış. Şurada bekleyeceğim. Aslında şunu, oo, oo, buraları hep su yapmışlar ya. Anca buraya düşmemiz lazım. Hop güm. Evet, tam istediğim yere düştüm arkadaşlar. Sizce de öyle değil mi? Da dan da dan de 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 de. Bize bir koysunlar da. E, adam var, adamlar gelmiyor ki bana ejderhalar. O kadar korkuyorlar yani. Oo, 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 oo. Aha bak bakın bu, bu işte ya şans. Elmas baltam olsa sağ tık yapıp gidecektim ama bunlarda öyle bir sıkıntı yok.
Arkadaşlar son dört kişiye kaldık da çık çıkamıyoruz da ya. Tamam, dördüncü olduk ya. Var üçüncü olsaydık daha iyiydi. K T H D oyunu kazandı. Biz öldüren herkes ölmeye başladı. K T H D oyunu kazandı. Ben dördüncü oldum. İsim çıkmıyor tabii dördüncü oldum da. Games'i kaptık. Joe Vart en iyisi. Bu, bu kiti bilmiyorum ama Joe Vart en iyisi. Baksanıza bunu hemen adamlar bunu alıyor. Nereden bulur Games'i bilmiyorum ama adam onu alıyor yani. Bu kadar zenginlik olamaz ya. Games'imiz yetmek. Hop güm. Oo, düşmedim. Arkadaşlar yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bu arada farkındaysanız serilerin hepsinden video gelemiyor. Onlar daha bitmedi, bitmez, bitmedi ama yani video atamıyorum arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Çünkü arkadaşlar beni de anlayın. G T A Vice City'ye başladım. Bakın ona çok atamadım. Hackit'e başladım. Ee, ne bileyim Sağ Survival'ı bitirmiştik. Paintball'a başladım. Şimdi bu seriye başlıyorum. Rehber videolarım devam ediyor. Arkadaşların istediği zaman rehber videosu atıyorum. Sorunlarını belirttikleri zaman bana. Yani kusuruma bakmayın arkadaşlar gelemezse. Dur hemen altı saniye şunu alayım. Şöyle. Arkadaşlar bu da son olsun. O değil de. Burası neresi lan böyle? Şuraya gideceğiz. Bakın arkadaşlar uçacağız şimdi. Şu demir baltan hayranım ya. Hop güm uçtuk. Dediğim gibi uçuyoruz. Tabii onun da bir süresi var. Ok gibi de yani o kadar dandik değil bari. Baksanıza herkes buraya çıkacak şimdi. Çünkü burası en güzeli. Oyunda başlamış. Hadi be, bir kere daha zıplasan ölmezsin. Hop güm. Tamam, buraya kimse gelmedi. Oyun bizim. Şu pantolon falan çıkamıyorsun. Kırılamaz hepsi. Elimdeki balta kırılamıyor. Bakın o adam belki akıllılık yaptı. Oo, ben burada kalmayacaktım. Bakın zaman arkadaşlar üstünüzü zor, çok zor gelir derken tam üstüme gelme, üstüme gelme. Çok güzel adamsın ya. Ejder, bakın arkadaşlar altımı sömürdüler. Ama altta gene bayağı bir adam var. Söm Oha, altı kişi var arkadaşlar altımda. Yani düşsem bokçuoğlu gibi aşağı düşeceğim yani. Kötü ya. Hemen bu adamın yanına düşeceğim tabii ki de. Ya da şuraya uçmamız lazım. Şöyle hop güm. Adamsın, ağacı uçtun. Adamsın. Altın, şu altın adam büyük ihtimal ölecek ya. O ben zıplayayım da camdan gider. Şu altında evet arkadaşlar bunların ikisi riskte kaldı. Aslında ben gitmesem iyi olabilirdi.
Hadi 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 zıpla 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 kardeşim, yapma şunu bana, yapma ya. Arkadaşlar oyunun amacını anlattım. Dediğim gibi Faruk'la bir dakika video gelecek. Bu aralar Faruk'la gelmiyordu, kusura bakmayın ama şimdi gelecek. Görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Rehber videosu isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Böyle söylemenin gelmesi için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen yani abone olmayı unutmayın. Ben de daha çok video atayım, daha çok zaman buraya ayırmaya çalışayım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.